İkimiz de acılar, zorluklar içinde yaşadık. Ben Molla Mehmet Ali'nin oğlu, sen İpekli Tahir Efendi'nin.
Sen Genceli, ben Bayramiçli.
Sen de yetim, ben de yetim.
Sen de milli mücadelede ömür verdin, ben de.
Sen de milletin vekili oldun, ben de.
O zaman başkasına düşmez milli davamızı yazmak Ahmet Cevat. Bir sana düşer, bir bana.